Merhaba sevgili dostlarım. Bugünkü videomuzda sizleri dünyaca ünlü bir şairin, bir filozofun, bir bilim insanının yattığı kabre götüreceğim. Meşhed'e yalnızca İmam Rıza'nın kabri için gitmemiştim elbette. Orada görmem gereken Ömer Hayyam'ın mezarı da vardı. Ömer Hayyam, İslam coğrafyasının altın çağını yaşadığı 800-1200 yıllarının son yıllarına denk geldi. O dönemde İslam coğrafyasından çıkan bilginler, edebiyatçılar, filozoflar dünyanın çok çok ilerisindeydi. Keşke hiç bitmesin dediğimiz bir dönemdi o dönem. Ancak bu dönemin sonlarında yaşadı Ömer Hayyam ve onun ölümüyle birlikte de bu dönem son buldu. Şimdi sizleri Ömer Hayyam'ın Nişabur'da yattığı mezarına götüreceğim. Bu arada onu anlatırken astronom yerine astronot demişim. Şimdiden affola.
Ömer Hayyam'ın anıt mezarının bulunduğu yer bir parkın içinde. Parka girer girmez hemen sol tarafta Hayyam'ın bir büstü yer alıyor. Böyle bir büst. 1047-1123 yıllarında matematikçi, astronot ve yazar yazıyor Ömer Hayyam. Nişaburlu Ömer Hayyam. Daha sonra böyle bir yoldan yürüyoruz. Yaklaşık 50 metre kadar ötede Ömer Hayyam'ın anıt mezarı bulunuyor. Benim şansıma ne yazık ki Hayyam'ın mezarı bakıma alınmış. Etrafında demirler var. Olsun, sonuçta buraya gelmek de özel. İnsanların ilgisi çok güzel. Çok sayıda insan var içeride. Kendi topraklarından çıkan bir şaire sahip çıkıyorlar. Tabii özel bir şey.
چون اعداد دو رقمی x به توان 2 شروع اعداد دو رقمی در 10 هست، این قاعده رو اومدم 10 ضلعی قرار دادم، قاعده سنگ و وقتی که میاد بالا قاعده سنگ 5 ضلعی است. اصل پنجم هندسه اقلیدس رو بیان می‌کنه در 550. پس قاعده پایین که 10 ضلعی است مال اعداد دو رقمی x به توان 2، وقتی که میاد بالا اصل پنجم هندسه.
هست که خیام در 950 سال قبل حل. این قسمت ها هم
Hayyam'ın anıt mezarının yapısı üzerine birkaç söylence var. Bunlardan biri anıt mezarın ters dönmüş bir kadeh, şarap kadehi olduğu yönünde. Etraftaki şu dizaynı da onun matematikteki olan başarılı teorilerine yoruyorlar. Üçgen teorileri bunlar. O yüzden üçgen şeklinde yapılmış bir dizaynı var çevresindeki taşlarında. Evet. Bakıma alınmış. Zaten ihtiyacı da varmış gibi görünüyor gerçekten. İranlı mutasavvıf, şair, hekim ve eczacı Feridun Attar'ın türbesindeyiz şimdi. Onun için böyle bir türbe hazırlanmış. 1500'lü yıllarda yapılmış burası. Feridun Attar döneminin önemli kültür ve bilim insanlarından biri. Şimdi onun türbesine doğru gireceğiz. İçeriği bir göreceğiz. Bunun gibi bir sade bir türbe dizayn edilmiş kendi için. Efendim Feridun Attar aynı zamanda Mevlana'nın da hocası addediliyor. Ve İslam kültürünün en yoğun olduğu dönemde İran'da yaşıyor. Ve Moğollar tarafından 1221 yılında öldürülüyor. Moğollar buraya tabi geldiği zaman, daha doğrusu nereye işgal ederse etsinler, kendilerine biat etmeyen herkesi öldürüyorlardı. Ne yazık ki onlardan biri de İslam tarihi için çok önemli olan Feridun Attar'dı. İşte onun yattığı yerde burası. Feridun Attar'ın mezarı olan yerde aynı zamanda İran için çok önemli bir ressamın da Kemal Ül Mülk'ün de türbesi var. Onun türbesi de burada bulunuyor. Kajar Hanedanı döneminde yaşamış. Kemalül Mülk de unutulmamış. Ona da bir türbe hazırlanmış. Tam da Attar'ın türbesinin yanı başında onun mezarı.
İran'ın sanatçılarına ve kültür insanlarına verdiği değerin kanıtı bunlar.
Sevgili dostlar, Meşe'de gittiğiniz zaman mutlaka ama mutlaka Nişabur'a da gitmelisiniz. Yaklaşık bir saat uzaklıkta Meşe'de Ömer Hayyam'ın yattığı Nişabur'daki mezarı. Bir sonraki videomuzda İranlıların İbrahim Tatlıses'i nasıl sevdiğini göreceksiniz. Ve onlar için çok önemli olan Firdevsi'nin, İran tarihini en güzel anlatan yazarın, edebiyatçının mezarına gideceğiz ve onun hüzünlü öyküsüne tanık olacağız. Lütfen videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.